Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan Kurulu, değerli Başkanım, değerli Yönetim Kurulu, değerli Hazirun, 10.426 Aykut Uzunoğlu. Sizden rica etsem şeyi acaba bir tekrar ekrana getirebilir miyiz? Bu voleybol şubesi, basketbol şubesi'nin bütçeleri vardı. Evet. Şimdi bu sunum yapıldı. Çok teşekkürler. İlk defa da ana faaliyetimizden kâr ettiğimiz, ilk defa demeyeyim de en azından ana faaliyetimizde bir kâr gözüküyor ama onun altındaki de finansal rakamlardan dolayı görüldüğü gibi eksi rakamlarımız gene mevcut. Bundan dolayı bir başarı var mıdır? Vardır. Ama biraz daha bunu bence başarıyı alkışlayalım, tamam mı? Birkaç konuyla ilgili de bir eleştiri bence yapmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi şu. Bakın en altta diğer gelir giderler var. Şimdi 9.3 milyon bir gider öngörmüşüz bütçemizde. 98 milyon bir eksiyle bunu kapatmışız. Neredeyse 10 katı 11 katı bir fark var. Şimdi buradaki mali işlerden sorumlu yönetim kurulu üyemiz dedi ki, bu dedi işte KDV'lerden dolayı bir şey oldu, realizasyon oldu. Onu biz buraya atladık. Şimdi bu bütçe 6 ay önce yapıldı. 6 ay sonra biz diyoruz ki 9 milyon bütçeledik. KDV ile ilgili bir şeyler ya da başka şeyler. Ama bir şeyler oldu. KDV'den dolayı biz bu 9 milyonu 99 milyon yaptık. Şimdi bu olabilir. Olabilir. Nedenler olabilir. Bütçeyi yaptıktan sonra bir şeyler değişmiştir. Kanunda bir şey değiştirmiştir, yönetmeliklerde bir şey değişmiştir, bir şeyler değişmiş olabilir ama bunu en azından burada bu Hazirun'a açıklamak lazım. Yani sadece biz 9 milyondu, 99 milyon oldu deyip gitmemek lazım. Bu nedenleri bilmemiz gerekiyor. Bu da nereye geliyor? Bu bir bütçe disiplinine. Biz bir bütçe yaptıysak bu bütçemizin hesabını veriyor olmamız lazım. Bütçeden de sorumlu olan kimdir? Yönetim kurulumuz. Dolayısıyla yönetim kurulunda asıl görevlerden bir tanesi bu bütçe disiplinini sağlamak olmalı. Çünkü genelde biz geçmiş yıllara baktığımızda da böyle bir bütçeye çok böyle önem veren bir <laughs> şey değiliz, hazır değiliz. Genel kurullarda da biliyorsunuz bu bizim bütçemiz en sona kalır. 2000 kişi gelir, biz bütçeyi 300 kişiyle onaylar geçeriz. Ama bütçe çok önemli. Ve hele ki bu zor zamanlarda. Yani bizim finansal olarak ciddi problemli bir dönemden geçiyoruz. Burada bütçe disiplini sağlamak çok önemli ve bunun da ana konularından bir tanesi de açıkçası bu bütçenin hesap verilebilir olması. Diğer konu aynı şekilde, bakın en altta faiz giderleriyle ilgili.
Yok, özür dilerim. Kur farkı konusu. 44 milyon kur farkı öngörmüşüz. 116 milyon eksiyle kapatmışız. 6 ay önce yaptık biz bu bütçeyi. Yani 6 ay önce yaptığımız bir bütçede biz kur farkımızın aşağı yukarı 60 milyon fazla olabileceğiyle ilgili bir öngörü yapamamışız. Bunun nedenleri olabilir, tekrar ediyorum. Ama bu nedenler burada açıklanmalı. Rakam bu oldu deyip <laughs> geçmek olmaz. Bu bir bütçe disiplinidir. Bu bütçeye yönetim kurulu yapmıştır. Buna sahip çıkması lazım. Bunu da açıklamasını net olarak detaylı bir şekilde bize yapıyor olması lazım. Diğer konu da şu. Şimdi bakın. Ana realizasyona bakıyoruz. Yukarıda faaliyet kârı var ama 346 milyon bir eksi bütçelemişiz. 547 milyon eksi realize etmişiz 6 ayda. Şimdi biz bu branşları, ana futbol değil ama biz bu branşları zaten destekliyoruz. 237 milyon bir gelire karşılık bütçede 583 milyon biz bir gider zaten öngörmüşüz. Buradaki şeyi, işleri, faaliyeti kulüp olarak destekleme, finanse etmekle ilgili bir niyet ortaya koymuşuz. Ama realizasyona baktığımız zaman 877 milyonda bitmiş. Yani başkanımız burada şunu söylüyor, çok da katılıyorum kendisine. Bankalar Birliği'nden dolayı biz yılda 9 milyon, 900 milyon lira bir civarında bir faiz ödüyoruz. Bundan kurtulmamız lazım. Evet. Şimdi bu görece çok müdahil olamadığımız, diğer gelirlerimizle kapatmamız gereken bir konu. Ama bu bizim bütçemiz ya. Şimdi bütçemizde biz bu branşlarımızda 237 milyon gelir elde etmeyi öngörmüşüz. 583 milyon zaten harcayacağız demişiz. 877 harcamışız. Zaten 200 küsür milyon 6 ayda already, yani halihazırda bir eksimiz var. Bu böyle devam ederse yıllık eksi 400 milyona gidiyor. Biz bir yerde 900 milyondan faizden kurtulmaya çalışıyoruz. Kendi yönetimimiz altında olan yerde 400-450 milyonluk açık veriyoruz. Şimdi bu bütçe disiplini önemli. Buna bizim müsaade etmiyor olmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Bütçe. Diğer konum da şu. Şimdi buna yönetim kurulumuz bakmıyoruz demiyorum. Şimdi orada çalışanlar da şirketlerde çalışmış şeylerimiz, üyelerimiz. Onlar tabii bunları biliyorlar ama bunu ben tekrar bir altını çizmek istedim.
Düşünün ki bir <laughs> yönetim kurulunda sunum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben 200 milyon gelirim vardı. 500 milyon harcayacağım dedim. Ama 850 milyon harcadım. Yani bunu anlatırken ayakları titremesi lazım insanın <laughs> diye düşünüyorum. Kolay verilebilecek hesaplar bunlar değil. Diğer konu da şu. Şimdi Sportif AŞ'nin biliyorsunuz finansalları yayınlandı 6 aylık. Şimdi burada çıkan daha önceki konuşmacılar da sürekli şey diyorlar. İşte biz burada Sportif AŞ'nin işte bütçesini konuşuyoruz. Şimdi ben buna da katılmıyorum. Şimdi burada biz bir kısım rakamlar görüyoruz, konuşuyoruz. Bunlar 6 aylık fiili rakamlar. Yani bir önceki 3 aya göre ne oldu? Geçen yılın 6 aylık dönemine göre ne oldu? O karşılaştırmaları yapabiliyoruz. Ama ben bütçe görmedim mesela. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama finansal raporlarda bütçe yok. Şimdi biz bütçe konuşuyorsak, çünkü biz gerçi Sportif AŞ'nin genel kurul üyeleri değiliz bir taraftan ama en azından bunlar sunuluyorsa ve orada bir onay veriliyorsa bir yıllıkla ilgili bütçeye onay veriliyor. Şimdi bütçeye göre neredeyiz burada ben bilmiyorum. Sportif AŞ'de. Yani dolayısıyla bütçe disiplini önemli. Bizim her kolumuzda yani voleybolun kendi içinde bütçe yönetimi, finansman bölümünün evet, Sportif AŞ'nin evet, futbolun evet, hepsinin bütçe yönetimi önemli. Biz burada da konsolide rakamları görüyoruz ama en azından ben yönetim kurulundan şunu tekrar rica etmek istiyorum. Bütçe disiplinimiz önemli. Buradan sapmalara kolay kolay müsaade etmemeliyiz. Bunun yönetimini sağlamalıyız. Yoksa biraz önceki konuşmacıların da gene dediği gibi yani ciddi anlamda geleceğe dair yükümlülüklerimiz var. Bütçe yönetimi sağlam yapmazsak bu yükümleri yerine getirecek gelirlerimizi de kolay kolay koruyamayız diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.